Hard working, çok çalışkan. Hard working, çok çalışkan. Hardworking, working, çok çalışkan. Lazy, tambal. Lazy, tambal. Lazy, tambal. Lazy, tambal. Lazy. Tembel. Lazy. tembel lazy tembel lazy tembel lazy tembel lazy tembel lazy tembel letter mektup alfabenin harfi letter mektup Alfabe'nin harfi. Letter. Mektup. Alfabe'nin harfi. Letter. Mektup. Alfabe'nin harfi. Letter. Mektup. Alfabe'nin harfi. Letter. Mektup. Alfabe'nin harfi. Letter. Mektup alfabenin harfi letter mektup alfabenin harfi letter mektup alfabenin harfi letter mektup alfabenin harfi machine makine machine makine machine Makine. Machine. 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 Makine only yalnız sadece bir tek biricik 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 Page sayfa Page sayfa Page. Cipher. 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 Page. sayfa phone call telefon konuşması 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 phone call Telefon konuşması. Phone call. Telefon konuşması. Phone call. Telefon konuşması. Phone call. Telefon konuşması. Phone call. Telefon konuşması. Problem. Sorun. Problem. Sorunlu problem sorun problem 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 Sorunlu. Problem. Sorun. Problem. Sorunlu. Problem. Sorun. Problem. Sorunlu. Problem. Sorun. Problem. Sorunlu. Problem. Sorun. Problem. Sorunlu. Product. Mathsul. product, uden, mahsul. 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 product ürün mahsul product ürün mahsul product ürün mahsul product ürün mahsul receptionist resepsiyon görevlisi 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 Receptionist Resepsiyon görevlisi